İsmim Hasan Özdemir, Samsun Vezir Köprülüyüm, 1969 doğumluyum. Hafızlığımı doğduğum ilçede yaptım ve daha sonra biraz Arapça ile ilgilendim. İmam Hatip Lisesini Kastamonu'da bitirdim. Kastamonu ili Bozkurt ilçesi, Sınarcık Mahallesi, arkasından Bozkurt Merkez Camii, İmam Hatiplik, Müezzin Kayımlık, değişik görevlerde bulundum. 2003 ile 2007 yılları arasında Almanya'da 4 yıllık din görevlisi olarak görev yaptım. Ve 2007'nin sonlarında Ankara'ya döndüm. Tayinimi Ankara'ya aldırdım. Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde bir yıl, Altınağ ilçesinde de Fatih Camii'nde bir yıl orada görev yapmak suretiyle 2011 yılında bu camiye İmam Hatip olarak atandım. İmamlık bir peygamber mesleği, peygamber makamı. Topluma örnek olmamız gerekiyor. Önder olmamız gerekiyor. Kendimizi yenilememiz gerekiyor. Sadece camiye girip namaz kıldırmakla değil, onun dışında toplumda neler oluyor? Hangi eksiklikler var? Onları giderme konusunda bana düşen vazife nedir? Bunlar üzerinde yoğunlaşmamız gerekiyor. Ve sorumluluk gerektiren bir görev belli bir yaştan sonra görevin ağırlığını, kutsallığını daha da e, bunu hissediyorsunuz. Bu manada da bütün görevli kardeşlerimizin göreve atandıktan itibaren sadece buna bir meslek olarak değil, Allah bunu bana nasip etti. Ben bu konuda başta kendime, aileme, topluma, devletime, milletime ne kadar faydam olur noktasında çalışmamız gerekiyor. Hafız olup da onu koruyanları adeta Toplum içerisinde yürüyen melekler gibi e, algılıyorum, hakikaten de öyle. Vahyi her zaman bünyesinde barındırıyor, taşıyor. Gerek hafızlık, gerek e, daha sonraki tasvirur ve e, kıraat konularındaki ders aldığım hocalarımı örnek olarak gördüğümde, onlar ömürlerinin sonuna kadar gerçekten Kur'an'a hizmet ettiler. Hafızlıkların ötesinde kıraat konusunda, tecvid konusunda ve harici huruf konusunda ee, çok önemli hizmetlerde bulundular. Mesela ben Ankara'ya geldikten sonra Tasyuruf... kursuna e, İlhan Tok hocama bir ay devam ettim. Arkasından Safan Çakuroğlu e, graat hocamız vardı. Üç buçuk yıl onda ben aşiret takrib tayibe e, derslerini gördüm. Allah nasip etti ve arkasından da Safan Çakıroğlu... graat kursunda şu anda e, hocalarımla beraber. Hem ders alıyoruz, hem ders veriyoruz. Tabi ses önemli, kıraat önemli. Aslında sesten öte düzgün okunuşun, harflerin telaffuzuyla ilgili, Kur'an-ı Kerim'in kıraatıyla ilgili eksiksiz, noksansız okumak, bir de onu eğer ruhen okuyabiliyorsanız ve Kur'an'ı hayatımıza tatbik ettiğimiz müddetçe cemaat üzerinde çok olumlu etkisi oluyor. Bunun zaman zaman farkına vardığımız cemaatten gelen olumlu tepkiler üzerinde görebiliyoruz, değerlendiriyoruz. billahi لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مال لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له لسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبه وما ادراك ما العقبه فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة المسكين ذامت ربه ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار صدق الله العظيم